الصابرين. من الأموال.
Oturursan direkt sandalyeyi vereyim abla. Getir, getir, getir. Sen yardım et ablama. Biz tutuyoruz, tamam, sıkıntı yok. Ayak aslında şeyler çıkıyor. Arka şeyini bırakayım ben.
Hem Şehit ve Gazi Aileleri Derneğimiz, hem sivil toplum kuruluşlarımız ve yine şehit ailelerimizin manevi desteğiyle hazırlanan bir etkinlik. Güzel bir gün. Burada özel gereksinimli çocuklarımız için ihtiyaç duyulan 10 adet sandalye dağıtımını gerçekleştirdik. Öyle zannediyoruz ki bu ailelerimiz ve yine özel gereksinimli çocuklarımız bu imkanla birlikte kendi yaşam alanlarında daha mutlu, daha güzel faaliyetlerde bulunacaklardır. Onlar çünkü bizim için çok önemli. Aslında bize de örnek olması, örnek olan çocuklarımız. Dolayısıyla biz bu etkinlikte hazırlanmasında emeği geçen sivil toplum kuruluşlarımıza, okul idarelerimize, mahalle muhtarlarımıza, Şehit ve Gazi Aileleri Derneğimize ve yine Çevik Kuvvet Şubemize, personeline teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlik oldu, mutlu bir etkinlik oldu. Uzun bir zamandır da bir araya gelemedik bu şekilde. Bu anlamda da bir hasret gidermemize vesile oldu. Tabii ki Kahramanmaraş halkımız bütün dinamikleriyle, kamu kurum kuruluşlarıyla, STK'larıyla çok şükür bir yarış halinde. Bu noktada nerede ne ihtiyaç varsa anında müdahale ediliyor ve yardıma koşuluyor. Bu çok güzel.
Bizim kadim geleneklerimizden gelen bir meziyetimiz. Allah'a şükür ki bu ilimizde, Kahramanmaraş'ta, bu kahraman şehrimizde halkımızla birlikte bu güzel gelenekleri, yardımlaşma duygularını en ön plana çıkaran, üst seviyeye çıkaran bu tür etkinlik ve faaliyetler çok şükür ki eksik olmuyor. Ben tekrar bu sandalyelerimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Umuyorum ki onlar da mutludurlar. Yine başta şehit ve gazi ailelerimiz olmak üzere şehit ve gazi ailelerimize, Kadir Bilmez Beyefendi'ye, mahalle muhtarlarımıza da şükranlarımı arz ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.